Bir ucu bir kuyuda kaybolan rüzgarlı bir şosede bana doğru yaklaşıyor kavuşma saatimiz yalın ayak. Yüzü saçlarıyla örtülü kavuşma saatimizin. Bir de ağır yürüyor ki deli olmak işten değil. Bana doğru yaklaşıyor kavuşma saatimiz yalın ayak. Ben de telefon direğine bağlıyım kollarımdan. Yüreğimde, yüreğimde yorgun mu yorgun, duracak neredeyse. Bir de alnıma bir su damlıyor aynı yere, artsız arasız. Bana doğru yaklaşıyor kavuşma saatimiz yalın ayak. Ben de seni düşünüyorum da seni düşünüyorum. Ben de seni düşündükçe o da ağırlaştırıyor yürüyüşünü. Bu, bu böyle giderse, bu böyle giderse yıkılabilirim direğin dibine, o yanıma varmadan. Nazım Hikmet Ran.